Ayşen Cansev, 1970'li yılların Yeşilçam döneminde zarafeti, duru güzelliği ve utangaç duruşuyla dikkat çeken Türk sinema oyuncularından biridir. Gerçek adı Nergis Cansev olan sanatçı, 1974 yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği güzellik yarışmasında üçüncülük elde ederek sinema dünyasına adım atmıştır. Bu yarışma onun Yeşilçam'ın genç ve umut vadeden kadın oyuncularından biri olarak tanınmasını sağlamıştır. Ayşen Cansev'in en bilinen rolü Kemal Sunal ile başrolleri paylaştığı Şark Bülbülü filmindeki Hatice karakteridir. Filmdeki doğal, masum ve içten performansı onu geniş bir izleyici kitlesiyle buluşturmuş ve hafızalara kazımıştır. Bunun dışında kariyeri boyunca 20'nin üzerinde filmde yer almış, romantik filmlerden aile komedilerine kadar birçok yapımda rol alarak dönemin sevilen yüzlerinden biri olmuştur. Oyunculuk kariyerinde genellikle sakin, duygusal ve sıcak karakterleri canlandıran Ayşen Cansev, kısa süren sinema hayatına rağmen Yeşilçam'ın unutulmayan kadın oyuncuları arasında yer almayı başarmıştır. Yıllar içinde ekranlardan uzaklaşsa da nostaljik filmlerle büyüyen kuşakların belleğinde her zaman utangaç güzeli olarak anılmaya devam etmektedir.